Canım Türkiye'm, YouTube Show'uma hoş geldiniz. Bugünkü programın konusu Türk'ün Türk'ten başka dostu var mı ve bu dünyada kardeşimiz var mı? Geçenlerde Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi sorumlusu veya sözcüsü Sayın Fahrettin Altun çıktı ve dedi ki bir elin parmakları gibiyiz dedi Katar'la. Katar'la kardeşiz, bir elin parmakları gibi kardeşiz dedi. Yapışık yani. Şimdi ben düşündüm, bir değil iki el, hatta ayak parmaklarımız dahil. Ben Katarlarla kardeş değilim, sizi bilemem. Ama bir Katarlıyı yolda görsem vay kardeşim, my brother from another mother diyemem ben, bilemem. Hatta bir Katarlıyla bir Küveytliyi yan yana görsem ayırt edemem. Kıyafetleri de benziyor. Gidip yani Katarlı'ya my brother, kardeşim gel bir sarılalım falan diyemem. Çünkü yanlışla Küveytli'ye giderim. Küveytli der ki I'm not your brother. O senin kardeşin. Git ona sarıl. Ben Katarlı değilim. Ben Küveytliyim der. Ayıp olur. <laughs> Sonuçta Katar'ın yerini boş bir dünya haritası koysalar önümüze, Türkiye'de veya bütün dünyadaki Türkler arasında %99.9'u bulamaz Katar'ın yerini. Buna hükümetteki yetkililer dahil. Hani Katar kardeşimiz diye. Bulamayız. Bulamayız. Ben iktisadi ticari ilimleri bitirdim. Cahil bir insan değilim. Amerika'da gittim, lisansüstü pazarlama üzerine, işletme üzerine eğitim, daha doğrusu master yaptım. Sonra geldim işletme üzerine master yaptıktan sonra canım Türkiye'mde radyoda insanları işleterek, telefonda işleterek para kazandım ve hayatımı böyle kurdum. Yani cahil değilim. Onun için biliyorum. Ben Katar'ı bulamam, yerini bulamam. Ve Katarlar bizim kardeşimiz değil. Kardeş olabilmek için aynı topraklarda yaşamak, büyümek, aynı ortak bir yararlarımız olması gerekiyor, bir çıkarlarımız olması gerekiyor. Katarların bizden çok çıkarları var. Geldiler burada almadık yer bırakmadılar. Onların da paraları var. Biz de onları parayı kullandık. Nasıl kullandık bilmiyorum. Yani benim cebime bir şey girmedi. Sonuçta Katarların parası işimize yaradı mı? Enflasyon düştü mü? Dolar indi mi? Yok, hayır. Göründüğü kadarıyla Katarlar şimdi iddiaya göre, iddiaya göre deyince olmasa da iddiaya göre dedim ya ne bileyim ben duydum bir yerlerden diyebiliyorsun. Bu Galata Port'u da Katarlar alacakmış. Digiturk'ü aldılar, beIN yaptılar. Sonra bizim futbolun değeri düştü diye ihaleye bile girmediler ve şimdi naklen yayın ihalesi kimin üzerine kalacak belli değil. Katarların bize bir faydası olmadı. Ha belki büyüklerimiz oldu, müteahhitlerimiz oldu, onu bilemem. Ama bize olmadı. Onun için onlar kardeşimiz değil. Suriyeliler geldiler buraya. Onlar da yerleştiler. Kapımızı açtık ama fazla geldiler. Overdose. Yani birdenbire etrafta Türk'ten çok Suriyeli olmaya başladı. Gelecek kaygısı oluştu insanlarda. Ve Suriyeliler de kardeşimiz değil.
Ne göçmeni, ne mültecisi, ne de turisti. Turisti yok zaten. <laughs> Iraklar kardeşimiz değil. Yakın bunlar. İranlar kardeşimiz değil. Buradaki horoz benim kardeşim. Çünkü onlarla bütünleştik. Deryadan selamlar, sevgiler. Evet, kardeşlerden Suudi Arabistan. Mesela onlar bir ara onlarla da aramız bozuktu. Buradaki İstanbul'daki kendi konsolosluklarında Cemal değil, Adnan Cemal Kaşıkçı'yı. Adnan Kaşıkçıları karıştırdım. Kaşıkçı'yı, gazeteci Kaşıkçı'yı hunharca katlettiler, doğradılar. Adamı bavulun içine koyup götürdüler. Biz bir dosya açtık, veryansın ettik. Vay be, böyle şeyler olmaz diye bizim memlekette. Ondan sonra adamlar musluğu kestiler, paranın musluğunu. Araplar buraya para harcamamaya, bizden mal ithal etmemeye başladılar. Böyle olunca tabii iş maddiyata döndü. Paranın gözü kördür. Biz de dosyayı geri gönderdik ve olayı kapattık. Ama bunlar kardeşimiz değil. Bir katil benim kardeşim olamaz. Dubai. Dubai'ye gittim. Hiç kimse bana vay Cem kardeşim, my brother, hoş geldin demedi. 2 kere gittim. Birleşik Arap Emirlikleri, onlarla da aramız iyi değildi. Derken bir kanun kaçağı çıktı ve YouTube'dan yayın yaptı. Ve <laughs> hükümet yetkilileri hakkında, özellikle Süleyman Soylu hakkında söylemedik laf bırakmadı. Bu durum karşısında onlarla aramızı düzelttik. Ne tavizler verdik bilmiyorum. Ama yayınlar durdu ve kanun kaçağı sustu. Ama o Dubai'ler veya işte Birleşik Arap Emirlikleri tümü, neyse buna kimler giriyorsa bizim kardeşimiz değil. Gerçi onların prensi mi, kralı mı ne ölmüş, işte taziye gidecekmiş başsağlığına falan. Cumhurbaşkanımız gitsin. Biz ülkelerle dost olalım, düşmanımız olmasın. Hiçbir ülkeyle papaz olmayalım. Dost geçinelim, razıyım. Birleşik Arap Emirlikleri, Arabistan, hepsi dahil. Ama bunlar bizim kardeşimiz değil. Azerbaycan dostumuz. Ama hatta böyle iki el birden şöyle. Ama kardeşimiz değil. Yani onlarla kardeşliğimiz Eurovision yarışmalarına katıldığımızda birbirimize oy vermekten öteye gitmiyordu. Onların iş adamları geldi burada marina, Bodrum'da marinaları aldı, oteller aldılar falan. Sonra gittiler. Yani sonuçta bizim belki iş adamlarımız orada büyük işler yapıyorlar bilemem. Ama Azerbaycan dostumuz tamam. Ama kardeşimiz değil. Güney Kore dostumuz ama kardeşimiz değil. Bir kere çok uzaklar. Ne kadar uzak o kadar iyi. <laughs> Yani bence Çin ve Japonya dostumuz. Çünkü uzakta, bizi tanımıyorlar. Biz de onları tanımıyoruz. İşin boku çıkmadı yani. Avustralya dostumuz. Kutuplardaki Eskimolar en iyi dostumuz. Çünkü arada kutuplar var. Ne onlar bizi tanır, ne biz onları tanırız, ne de oraya gidip geliriz. Şimdi Avrupa'da dostumuz kalmadı. Özellikle son zamanlarda İsveç, Danimarka, Finlandiya, Norveç hepsi bir arada zaten. Onlarla aramız bozuldu. Çünkü NATO'ya girmek istediler. Biz veto edeceğiz dedik. Haklı olabiliriz kendi açımızdan. Terörist barındırıyorlar falan, doğrudur. Ama onlar da kendi açılarından baktıkları zaman, onların gözüyle baktıklarında bizde de insan hakları diye bir şey yok. Yani zayıfız o konuda, karnemiz çok zayıf. Kavala davasında olduğu gibi, Kaftancıoğlu'nda olduğu gibi. Tabii bunlar onların gözüyle bakıldığında. Onların gözü çıksın diyorum. Ama bir yerde dost olmak gerekiyor insanlarla. Düşman olmamak gerekiyor. Yani bizim fazla bir dostumuz kalmadı. Amerika'nın ne olduğu belli değil. İsrail öyle. Ruslar öyle. Şimdi savaştalar. Rusya mı, Ukrayna mı? Ruslardan turistler geliyor. Derken Putin bir garip. Yani durum bir garip. Onun için dünya bir karışık. Onun için ne kadar dost olursa o kadar iyi. En önemlisi Türk'ün Türk'ten başka dostu var mı sorusu. Doğru mu? Artık değil. Çünkü biz aramızda kapışıyoruz. Siyasette mesela hakaretler yağdırıyorlar birbirlerine. Tamam, görüşler ayrı olabilir ama bir saygı çerçevesinde olmuyor tartışmalar. Belli bir ölçü yok. Sınırı aşmış vaziyetteyiz. Yani kavgalar, tartışmalar, kapışmalar, kötü laflar, hakaretler bini bir para. En mülayim siyasetçi Kemal Kılıçdaroğlu bile çığırından çıktı. O bile sert bir dil kullanmaya başladı. Çünkü siyasette ne kadar sert olursan, ne kadar böyle rakibini veya işte diğerlerini aşağılarsan, küçültürsen, hakaret yağdırırsan o kadar makbul. Bizde böyle bir anlayış var. Onun için siyasette olmayınca tabii biz de onu örnek alıyoruz. Sporda da yok bir kardeşlik. Trabzonspor şampiyon oldu. Şampiyon olduğu gün taraftar sahaya indi ve Antalyaspor kalecisini tartakladılar. Ha, gol yemedi fazla da berabere kaldı takım diye. Bir garip. Trabzonspor Fenerbahçe husumeti bitmedi. Galatasaray Fenerbahçe rekabeti ve maalesef husumeti devam ediyor. Yani sporda da yok. Hiçbir şeyde yok. Hiçbir yerde yok. Dışarıya çıktığın zaman insanlar arasında da böyle bir kimse gülümsemiyor. Herkes böyle birbirine düşmanmış gibi. Acaba benden ne istiyor falan. Bir yerde birine merhaba dediğin zaman böyle tanımadığın birine günaydın dediğin zaman gülümseyip bu benden ne istiyor falan diye şüphe içinde olduk böyle. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yok kelimesi maalesef tarih oldu galiba. Bunu tekrar bir pekiştirelim, yenileyelim ve dost olalım birbirimize, olur mu? Çünkü gerçekten bizim bizden başka dostumuz yok. Bizim kıymetimizi bir tek biz biliriz.
Ne mal olduğumuzu da biz biliriz. Onun için biz bizi tanırız, biz bizimle iyi geçinelim, ayrımcılık yapmayalım, kutuplara ayrılmayalım. Siyasi görüş veya tuttuğun takım ne olursa olsun. Sevgi, saygı, birlik, beraberlik, barış kazansın diyorum. Sağlık, huzur ve mutluluklar diyorum ve ayrıca Atatürk'ün dünyanın en büyük, en vizyonlu, en ileri görüşlü, en değerli lideri Atatürk'ün bize hediye ettiği 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun diyorum. Ben Cem Ceminay, öptüm, bye.